Merhaba gençler. Ee, bugün bir hata e, onarımı, hatta hata bug'ı gibi bir şey diyeyim. Yani düzeltme üreteceğim. Hangi hata? Windows sabit disk sorunu algıladı diye böyle şlaps diye bir şey açılıyor. Windows her beş dakikada bir gönderiyor bildirim. Bu aslında çözüm değil ama yani mutlaka bunun çözümü sabit diski değiştirmektir ama ben yalnızca o bildirimler gelmesin. İşte mesela çak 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 oyun oynuyorsun. Bir anda oyun aşağı iniyor, gidiyor falan, ölüyorsun, gidiyor. Ya bütün yaptığın şeyler gidiyor. Onu nasıl olur, onu, onu nasıl engellenir o çıkması, onu göstereceğim. Şimdi buradan başlat, programlar ve dosya ara diyor ya, oradan çalıştıra giriyoruz. Ah, bir yazarsa. Oraya gpedit nokta msc, bak gpedit nokta msc yazıp aratıyoruz. Tamam diyoruz. Hadi. Hadi. Haydi. Evet. Karşımıza şöyle bir pencere geliyor kendileri. Buradan bakın şu kısımdan yönetim diyoruz. Böyle bir do-, şey, menü açılıyor. Buradan sistemi seçiyoruz. Bir daha göstereyim. Şu kısımdan en başta açılandan yönetim şablonları. İkinci açılan yerden sistem. Sonra Windows dosya koruması. Windows dosya koruması. Pardon, dosya koruma değil. Heh, sorun giderme ve tanımlama. Şuradan sorun giderme ve tanımlama tıklıyoruz. Sonra buradan disk tanımlama. Disk tanımlama. Disk tanımlama. Sonra, eee, burada disk tanımlama yürütme düzeyini yapılandır diyor. Ben zaten daha önce yapmışım bunu. Devre dışı bırakmışım. Bende de aynı sorun olduğu için. Buna çift tıklıyoruz. Bir dakika, açılacak şimdi kendisi. Aslan açar şimdi bunu. Hadi. İşte gördüğünüz gibi benim bilgisayar kafayı yedi zaten. Yani normaldir böyle şey yapması. Yanıt vermiyor. Şu an dondu yani. Gitti. Yani. İnş açılacak. Bugün açar inş. Heh. Normalde böyle yapılandırılmadı olur. Yani kendiliğinden bilgisayar diyor ki kardeş bak bilgisayarın sabit diski bozuk. Bunu düzle diyor. Al yenisini diyor. Ama işte biz ne bileyim böyle almak istemiyoruz. Ben böyle devam ederim gibisinden gibisinden. Boşver bozulsun zaten bilgisayar çöpe atacağız gibisinden devam etmek istiyorsan içindeki her şey gider ama yani kesin çözüm değil bu. Yalnızca uyarı çıkmasın diye gösteriyorum. Bunu devre dışı bırakıldığı işaretleyip uygula diyoruz. Tamam diyoruz.
Bundan sonra o bildirim zart zurt ikide bir beş dakikaya çıkmayacak. Bu da böyle bir anımdır. Herkese güle güle. Yardımcı olduysam ne mutlu bana.